Volkswagen yetkili servislerimizde bakım ve onarım işlemleri master teknisyenimiz bitti demeden bitmez. Her bakım ve onarım işleminin ardından aracınız son kontrol noktasına alınarak master teknisyenlerimize teslim edilir. Burada önce tüm lastiklerin basınçları ayarlanır. Stepne de unutulmaz. Ardından farların aydınlatma alanları uygun cihazlarla kontrol edilir ve gerekirse ayarlanır. Elbette yağ seviyesi, fren hidroliğinin içindeki nem oranı ve antifriz derecesi de kontrol edilir. Son olarak tüm aydınlatma elemanlarının doğru çalıştığından emin olunur. Aracınız ancak tüm bu kontrollerden geçtikten sonra size teslim edilir. Siz Volkswagen'inizi güle güle kullanın diye.
Volkswagen.